Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte acır bıcır yiyeceğiz. Ben tam söyleyemiyorum ama yiyeceğiz işte. <laughs> Durun, kamerayı düzenleyeyim. Tamam. Bakın burada çikolata var. <laughs> Dayanamadım, birazcık ısırdım ama olsun. Burada patlayan şekerimiz var. Buraya koyalım. Durun birazcık daha. Bakın burada bu. Burada çikolatamız. Pamuk şekeri. Ay, pamuk şeker demişim. Patlayan şekerimizi buraya koyalım. Ya da buraya, bunu buraya koyalım. Bunu en son koyacağız. Burada böyle acı acı krakerimiz var. Ve büyük bir çitosumuz var. Bunları beraber yerleştirelim. Ondan sonra yemeye başlayalım. Oo, çok güzel. Ama birazcık acı kokuyor. Arkadaşlar yanlışlıkla babaannem ses yaptı. Neyse, boş verin. Şimdi bunları dizdik. Bunun diğerleri kalsın, bu kadar olsun. Şimdi büyük tuzumuzu koyalım. Bakın bu kadar büyük. Yani. Of. Şunun güzelliğine bakın. Kokuları çok güzel kokuyor bunların hepsinin. Tamam. Bundan da bu kadar yeter. Tamam, bunu da açalım. Ben bunu birisini açtırıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtırmadım. Makas buldum bir anda. Sonra kendim açtım. Şimdi bunu da dökelim. Bunu göremeyeceksiniz ama ben oraya yaklaştıracağım arkadaşlar.
Bakın şuradaki olan şey. Şimdi yemeye başlayabiliriz arkadaşlar. İlk önce çikolatadan başlayalım. İçi böyle. Oo, bakın şey bandırdım. Patlayan şekere. Arkadaşlar ben 3'e kadar sayacağım. Siz de aşağıdan like ve abone olmayı like ve abone olacaksınız. 1. Olmak istemeyenler yani olmasın yani. Allah onları mutlu etsin. Yani neyse. 1. <laughs> Ona kadar sayayım ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Şimdi sade yiyelim. Görünüşü böyle. Zaten bunları herkes yemiştir. Ben de yiyorum.
Böyle yapıyorum ya. Onu bilerek mi yapıyorum? Yok. Bilerek yapmıyorum. O galiba yemek yerken bende varmış. Ben bunu kaşık almam lazım. Kaşık alıp gelin. Evet arkadaşlar. Kaşık aldık. Ay. Güzel. Bitti. Yani, ama yani şu patlayan şeker bitti.
<clears throat> Öyle bir video var. Bir de şöyle şöyle bakıyorlar. Sonra yan çevirince şöyle bakıyorlar. Neden acaba? Şimşek dansa başladı. Neden gözümü böyle kapatıyorum söyleyeyim mi? Dişimin arasına giriyorlar. Yanımda kaldı. Sakarya'ya gidenler yoruma şey yazsınlar. Yani Sakarya'ya kaç kere gittiniz, yorumlara sayısını yazın. Ben sadece bir defa gittim. Yok, iki kere gittim. Bebekliğimde gittim bir. İkincisi de 8 yaşım, ay 7,5 yaşımda düşünüyorum. 7,5 yaşımda gittim. Neden? Çünkü dayımın düğünü vardı. O yüzden gittim. Orada Muhammed abim de var. Yani onun YouTube'u yok. Ama onu bilenler vardır.
Ülküyü bilenler aşağıya ben <laughs> yazıyorum. Ay, aşağıya ben biliyorum desinler. O da benim Ülkü ablam. 18 yaşında. Da dur şöyle yazayım. Dur. Yine ağzımda bir şeyler, ay ağzımda diyorum. Şeyimde, yanağımda. Bim bam ba bim bam ba.
Aynı şey hani fırının şeyi var ya. Şöyle bir şey var. Onun o üst üstüne bir şey kek koyuyor, bir şey yapıyor. Oraya şöyle geri çekiyordu. Ağzımdakini yutayım da. Bunu bilenler vardır. Ben adını söylemeyeyim çünkü tam diyemiyorum. Küfür etmiş gibi duyuyorsunuz. O yüzden ben demeyeyim. Siz yorumlara yazarsınız. Bitti. Evet arkadaşlar. Bitti ama suyumu içip kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, suyumu aldım. Şimdi içelim. <clears throat> Oh, nefes varmış be. Ah, sizi çok seviyorum. Mua.